Merhaba değerli takipçilerim, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yaza girmeden portakalı son bir defa kullanalım dedim ve çok hafif, çok pratik, çok lezzetli bir tatlı tarifim var. Hemen bir tane limonun kabuğunu tenceremin içerisine beyazlarına dokunmadan sarısını rendeleyerek alıyorum. Portakal kabuğu da rendeleyebilirsiniz ama ben bugün limonun kokusunun, aromasının daha baskın olacağını düşündüğüm için bir tane limon kabuğu rendeliyorum. Portakallı peltemiz için hemen şöyle üç yemek kaşığı buğday nişastası koyuyorum içerisine. Mısır nişastası da kullanabilirsiniz. Bir yemek kaşığı da irmik kullanıyorum. Portakalımızın suyu şekerli olduğu için çok fazla şeker kullanmıyorum. Sadece üç yemek kaşığı benim için yeterli. Ama siz çok şekerli seviyorsanız tabii ki bunu fazlalaştırabilirsiniz. Önce şöyle bir karıştırdım. Sıkılmış taze portakaldan hemen içerisine bir bardağını koy. İkinci su bardağım. üç su bardağı kadar da portakal suyu ilave ettim içerisine. bir su bardağı su. Toplamda iki su bardağı su ilave ediyorum. Ve onu ocağıma almadan şöyle bir karıştırıyorum. Ocağımın üzerine koydum tenceremi ve kaynayana kadar, başında durana kadar sürekli karıştırıyorum. Nişasta dibe çöken bir e, madde diyeyim. O yüzden sürekli karıştırmamız gerekiyor. Özellikle de tencerenin kenar kısımlarına doğru karıştırırsanız tencerenize dibine tutma olayını ortadan kaldırmış olursunuz. Peltemiz gördüğünüz gibi kıvam aldı. Kaynadı. Birazcık daha kaynattıktan sonra ocağımın altını kapatacağım. İstediğimiz kıvam aynen bu şekilde olacak. Çok katı olmasın. Eğer katı olursa biraz portakal suyu veya su ilave edebilirsiniz.
Ocağımın altını kapatıyorum. Gördüğünüz gibi peltemiz oldu. Bir tane de kupa yapacağım. Peltemizin rengi gayet güzel oldu gördüğünüz gibi. Oda sıcaklığında soğuduktan sonra buzdolabına koyacağım. Sonra da üzerinin süslemesini yapacağım. Madlen usulü erittiğim sütlü çikolatamla şimdi portakallı peltelerimi süslemeye geçiyorum. Önce şuradan başlayayım. Evet.
Evet değerli takipçilerim, gördüğünüz gibi portakallı peltelerimizi bitirdik. Sunumumuzu yaptık. Renk olarak, kıvam olarak tam yerinde olan bir tarif ve kolay, pratik. Gördüğünüz gibi. Şöyle de bir sallayayım. Bir videomun daha sonuna geldik. Valide Sultan ile Her Şey YouTube kanalıma abone olur, bildirim zilini açar ve güzel yorumlarınızı bekliyorum. Bugünlük de bu kadar. Allah'a emanet olun.